E gelelim şu zorunlu afet sigortasına. Şimdi bu orta vadeli planda yer aldı.
Evet.
Bir süredir üzerinde çalışılıyor. E, tahmin ediyorum e, AFAD'ın siz söylediğiniz girişte.
TARAP, Türkiye Afet Risk Azaltma Planı.
Pardon, orada da yer aldı.
Cumhurbaşkanlığı tarafından Temmuz ayında yayınlandı.
Evet. Şimdi nedir? Hangi aşamada? Ne zaman çıkacak? Neyi kapsayacak?
Evet.
Nasıl olacak?
Aslında çok kısa şöyle de bahsetmek isterim. Bu aslında TARAP, Türkiye Afet Risk Azaltma Planı Temmuz ayında Cumhurbaşkanlığı tarafından yayınlandı ve orada da stratejik gelişim kısmında e, sigorta S E D D K'ya ve artı DASK'a e, zorunlu deprem sigortasının kapsamının zorunlu afet sigortasına çevrilmesiyle ilgili görevlendirme de verildi. Fakat biz bunu zaten iki bin on dokuz yılından beri aslında çalışıyoruz.
Hı hı.
Giresun'la birlikte başlayan, o sellerle birlikte başlayan, devam eden dönemlerde hani büyük seller yaşadık. Geçen sene tamamıyla bizim kapsamımızda olmasa da biz de Kastamonu'daydık. Hani ne tip bir durumla karşılaşıyor, hasarlar nedir, olay nedir? Arkasından bu sene işte e, Beylikdüzü tarafında, Esenyurt tarafında, Pınar Mahallesi'nde olan e, sel hasarları. Tabii bütün bunları konuşurken de e, devlet e, diğer kurumlarda ve kuruluşlarda karşılıklı bu konuları çalıştığımızda da orman yangınları da tabii artık bizim e, afet konularına giriyor. Orman yangınları da dahil olmak üzere. Şu anda zaten deprem kapsamımızdaydı. Birinci sırada sel, taşkın diyoruz diğer adıyla. İkincisi heyelan yani toprak kayması, fırtına, çığ, dolu, yanardağ ve bunun yanında da orman yangınları.
Bizde yanardağ var mı patlayacak da zarar verecek?
Ee, şimdi hani afetlerin içine giriyor. Afet yaratan Erciyes ya da diğer bölge.
Bu zaten herhalde sigortanın genel tanımının içinde var bu afetler, değil mi?
Var afet tanımın içinde var ama mesela orman yangınları yoktu.
Yani bu bu, bu tem yok, evet, doğru.
Güncel şeyimizde olduğu için onu da biz içine ekledik. Orman yangınlarının bizim açımızdan en büyük şeysi, hani sisteme dahil etmek için çalışmamız, köy alanları bizim biliyorsunuz kapsamımız dışında.
Evet.
Orman yangınlarını çalışırken tüm yapı için içine dahil etmek için çalışmalara da başladık. Çünkü orman yangınlarının büyük bir bölümü hani konut olarak baktığınızda köy alanlarında geçiyor. Hani zarar verme konusu. Ve tabii daha önce hiç DASK'ta konu olmayan muhteviyat, eşya da diğer afetlerle birlikte hayatımıza giriyor.
Evet.
E, iki bin yirmi üç yılının e, ilk yarı yıl döneminde,
Tabii bir dakika bir dakika son söylediğinizi anlayamadım.
evet, <laughs> evet, evet, diğer afetler için alacağız.
Eşyayı da mı teminat DASK? Öyle mi? Ya bildiğimiz konut paket poliçesi benzeri bir,
E, deprem için çalışmaları devam edeceğiz. Aynen. Belli bir limit olacak tabii orada.
bunu ilk defa duyuyorum.
Evet. Çünkü selin konusu zaten muhteviyat Noyan Bey. Selin konusu hani selle ilgili binalarda hasar oluşturma oranları çok düşük. Yani yapısal hasar, ağır hasar anlamında. Tabii ki, tabii ki, tabii ki öyle.
İncelediniz, araştırdınız, bu kanaate vardınız. Yani sel binayı yıkmıyor, deprem yıkıyor ama sel Fazla şey fazla değil.
Yıkıyor ama mesela Bozkurt'ta nasıl oldu? Orada bir nehir vardı hatırlarsınız.
Evet.
Nehrin kıyısında hatta orada bir yurt vardı. Oradaki şeyler gelen su, gelen debi ve taşkınla aslında temeli oyuyor ve temel gidince bina çökmeye başlıyor.
Çöküyor.
Ama diğer arka sokaklarda kalan yerlerde eksi birinci kat, yani zemin, zemin altı, zemin üstü. Birinci katlara kadar rüsubat denilen, yani teknik olarak rüsubat diye şey yapıyorlar. O dağdan, ormandan gelen, içinde her şeyin olduğu, ağaçların, maalesef hayvanların ve her şeyin olduğu şeyler o evlerin birinci katlarına varana kadar içlerine dolmuştu. Şimdi böyle baktığınızda evler boşaltında, evde, evlerde yapısal bir şey yok. Evlerin temizlenmesi gerekiyor, boyanması gerekiyor. O tarz hasarlar var ama asıl hasar nerede hiç görmüyorsunuz.
Eşyada.
Eşyalar tamamıyla gidiyor. Hatta biz bunu işte bir ekip kurduk. Ee, Türkiye'deki hemen hemen tüm üniversitelerden hocalarla birlikte ekip kurduk. Se, e, sel, seylap, taşkın ve heyelan için Türkiye'de tarife oluşturuyoruz. Hmm. Şu anda bunun çalışmaları tamamlandı. Bu tarifelere, biz onlara saf primler diyoruz. Bunları sigortacılığa aktaran e, aktüeryal çalışmaları yapıyoruz şu aşamada.
Kulağıma soruyorlar. Araçlar yok herhalde bu işin içine.
Yok. Yok. Gene hala konut. Hep hala konuttayız.
Arkadaşlar öğrenmiş oldunuz. Buyurun devam.
Hep hala konuttayız. Yani binamız var, depremdeki gibi bir binamız var. İçinde muhteviyatımız var.
Tamam.
Diğer afetler için muhteviyat dahil olacak. Çünkü diğer afetlerde muhteviyata veriyorsunuz aslında temelde teminatı.